Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Discord'da çekimser kalan arkadaşlarım var. Aranızda takımlar kurun, aktivitelere katılın arkadaşlar. Ben dahil hepimizin birbirinden öğreneceği çok şey var. Solo bir yere kadar yürürsünüz, unutmayın. Ya da sürekli aynı takımla bir yere kadar gidersiniz. Kafanızı açacak yeni arkadaşlar her zaman lazım. Bu oyunu birbirini kollayan bir takım oyunu olduğunu unutmayın. Ben yine kontrolü atlayacağım. Geçen patates etmişlerdi burada bizi. O iyi, inenler var. Bu söylediklerimi de sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Fikirlerimi beyan ediyorum. Tavan dolu gibi sanki. Yo, ses yok. Ha, biri düştü. Kankalarım, geliyorum. Evet. Ee, e, altta koşuyor. Of abi bu ne ya? Öleceğim şimdi. Yat yat. Biraz da olsun da. İçeride. Hayır. Hayır.
Power Max.
Elinde S M G olsaydı uçurmuştu bizi. Biri daha var burada. Üste. Evet. Evet. Güle güle kankam. Aynen. Gitti. Of. Abi yatıyor sanki. Evet, bu içeride abi, yatıyor. Bu geliyor mu acaba? Neyse gitti. Bu yandaki içeride, bir bakalım. Gel. Öyle yatmak yok. Kankam nereye? Kankam nereye? Abi bu düşmelere bitiyorum ya. Biri daha var içeride. Ee? Bu kadar çabuk bitmiş olamazsınız. Yine bir yukarı çıkacağım. Kimse yok gibi ya. Ses almıyorum. Bir kankam var, oraya gidiyor. Yemez abi, çok uzak. Şu M T Z güzeldir. Gemiye biri gitmişti.
Tamam, burada beklemenin bir anlamı... Karşıda.
Ground.
One shot. Burada beklemenin bir anlamı yok ya. Sesi yok. Hareket yok. Tamam, Stronghold'a doğru gideceğim. Ha, oraya gidiyorlar. Bak karşıda bir kankam var. Kankam tut. Güle güle. Var mı? Evet, biri var sağda. Evet, göster. Evet. Güle güle kankam. Bir kankam daha var.
Enemies dropping into the A O.
Göster kankam. Ha, orada.
Hostiles deploy the mosquito.
Arkama indi. Sana da güle güle. Bu lobi biraz kolay gibi ya. Bu lobi biraz kolay gibi abi. Yok mu başka? Sallıyor. Sahilde var sanki. Evet.
Loadout drops on the way.
Güle güle kankam. Malzemeler düşüyor. Stun'ı alalım. Bu binada biri sıkıyor da. Minimap. Birinci katta mı? Çatıda o zaman.
Enemy soldier incoming.
Bir bakacağım ona. Kankam. Ha, yukarıda koşuyor.
Hostile Mosquito is online.
Ha, orada. Merhaba kaka.
Help yourself to another bounty.
Merhaba. <laughs> Pusmuş oraya. En sevdiğim pusucular. Burada biri daha var. Merdivenden çıkıyor. Evet, çatıda. Çatıda abi. <laughs> Kanka bakar mısın? Bak bak. Bak bak. <laughs> Evet. Güzel. Güzel yedi. Sen de bakar mısın? Bakmıyor. Tamam, burası boşsa paramız var.
There are twenty-four enemies active. Kill them all.
Kafadan yemeyelim de bir şey. Şuradan bir loadout alırız abi yine. Karşıya biri indi.
We got a loadout drop inbound. Enemies are dropping into the area.
Kulede biri var.
Watch the skies.
Ha, karşıda. Tam karşıda. Bakmıyor. Yine kenardan kenardan oynayacağım. E, içeride biri var. O mayını koymuş. Sesi duydunuz. Evet. Burada. Evet, göster. Göster. Güle güle. Special severiz. Aa, hayır. Burası dolu abi. Gel.
What the fuck? Hemen biri daha var burada. Tam karşıda. Evet. Neredesin? Evet. Güle güle kankam.
Got gas moving in. Enemies dropping into the A O.
Biri daha indi oraya. Göster. Karşıda. Tüh. Biri daha var. Evet. Güzel. Bu kankam. Evet. Of. Biri daha geliyor arkamda.
Maybe next time.
Hayır. Evet. Buna vermedi. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oh. Abi kendimi Zero gibi hissediyorum şu an. <laughs> O da böyle oynuyor ya burada. bir ve dört atıyor. Gel. Güle güle. Biri daha var.
Hostiles deployed the Mosquito.
Geldi. Güle güle kankam. Yok mu? İyi temizledik ya burayı. Ee, Zero, Zero'yu biliyorsunuz. İngiliz. Ee, bayağı iyi oynuyor. O sürekli burada kapışıyor. Burada biri var. Karşıda. Minimap. Yatıyor. Göster. Minimap kontrolden sıkıyor.
Ah, bounty target's gone dark. We lost the contract.
Göremedim.
Be advised, U A V. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Ha orada. Diğer taraftan bakacağım. Evet. One shot. Bir kankam daha indi de. Şu yakındakine bakalım. Üste koşuyor. İleriye doğru yürüdü. Evet atladı. Kankam gel. Nerede? Allah Allah.
Resurgence is about to end. Make it count.
Ne çabuk kaçtı ya. Kulede bir kankam var. Sağa sola patlatıyor. Sahilde bir kişi vardı. İnmişti. Ona bir bakalım. Göremiyorum. Gelen var. <laughs> Oradan sallıyor.
Losing ground. Move it.
Kimse var mı? He, gördüm. Gördüm de o... bir daha geliyor.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Oraya gitmeyeceğim ya. Yani bir tane adam için oraya gitmeye gerek yok. Prison'a doğru oynayalım. Şu kuledekini... O mu? O değil abi.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Yine bir yukarı çıkalım.
You got time for another bounty. Get it done.
Açı bulabilirsem kuledekini. Kankalarım ne yapıyorsunuz? Burası temiz. Atladı. Bu kili de vermedi ki. Oo, bizim mekanda bir hareket var sanki. Şu sepete gideceğim de. Hop bakıyor. Şuradan bir paramız var.
Be advised, Resurgence is no longer active.
U V'yi alalım.
This is for keeps.
Requesting recon flyover.
Tamam, yan binamda bir kişi var. Karşıda iki kişi var. Göster.
Down to ten. Win this thing.
Göster. Yok. Evet. Bu yandaki killeri almasa bari ya. Grandma'da biri var. Sıkma kanka. Benim onlar, dur. Geldi. Bir. İki. Çok güzel be. Harika. Şu Grandma'daki.
Need recon overhead.
Aynen orada. Göster. Yakala.
Gas is moving.
Atamadım ki zaten. Bir çıkalım yukarı. Atladı. Hop. Gel. <laughs> Mermiye kafa atıyorlar. Kulede iki kişi var. Orada yaptı ya o.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Ha, merdiven. Gel. Güzel. Güzel abi. Yine bir prison'a çıkalım çatıya. O kuledeki başımıza bela olmasa bari ya. Göster kanka. Nereden ne şekilde bakıyor bilmiyorum. Kaç kişi kaldı? Beş kişi kaldı. Biri o. Dört tane de arkamızda vardır büyük ihtimalle. Biri Bounty var solda. Kafaya yemesek iyidir yani. Buraya kadar geldik. Bounty gözükmüyor abi. Stun attı herhalde.
Hostile Mosquito is online.
Bu Ha, şimdi bakarsın yani.
Gas is closing in.
Demin o... Bak. Demin oradaydık abi. Niye bakmadın hiç? Göster.
Four remaining.
Ve gaz geldi. Ne yapıyor abi? Hayır.
Hop. Göremedim ama. Göster. Nerede ki? Hayır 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 hayır. O kuledeki öldü mü abi gazın içinde? Altta bir ses alıyorum. Aşağıda sanki. Hayır. Oo. Ya öleceğiz ya. Şu alttan gidelim. Hayır. Hop. Of. Çok iyiydi be. Vay benim kankam. Bu üstteki geldi tekrar. Bak aynen. Tamam, kaç kişi? Üç kişi var. Buralarda ses almıyorum. Yine yatan bir camper'a gitmeyelim de abi burada. Tepem dolu. Ha üstte. Üste koşuyor. Atladı zannettim ya. Tamam boş. Burada değil. Yukarıda. Tamam biri yukarıda. Aşağıda adam görmüyorum abi. Ha, yukarıda. Atlayıp zıplıyordu. Tamam birbirlerini yiyorlar. Güzel. Çıkalım, bu fırsat bu fırsattır. Evet. Güzel. Bir kişi kaldı. Bu da herhalde şeydedir. O yeraltı şeyinde.
Finish your mission. Take them down.
Gaz. Hayır aşağıda. Ses var. Evet. Güzel. Kankam. Seni gönderelim uzaya doğru o zaman. Down. Güzel.
Area is clear.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istedikleriniz varsa çekinmeden sorabilirsiniz. Bilgi paylaşımı aramızda yapalım. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşürüz.
If I had to fight me, I'd die too.